Arkadaşlar, bugün bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Bana bir kargo geldi. Aa, kargonun geleceğini hiç bilmiyordum. Aa, tamam peki. Aslında bilmiyordum ya. Kargonun geleceğini bilmiyordum. Neyse. Bence kitap. Bence bir kitap serisi çünkü şurada bak görüyor musunuz? 5 kitap yazıyor burada. 5 kitap yazıyor. Şimdi umarım yanılmamışımdır ve gerçekten bir kitaptır. Çok güzel bir ses. Wow! Muazzam bir şey. Siz şunu yapabiliyor musunuz? Neyse tamam. Yapmayın. Denemeyin. Gerçekten denemeyin, gözünüzün çıkma ihtimali var. Neyse. Tamam. Şimdi. Neymiş bu? Korkmak yok. Ha bir de bunun serileri var. Levent'in. Türkiye'yi geziyorum serileri var. Bu benim aldığım İz Peşinde. İz Peşinde 4, İz Peşinde 1, İz Peşinde 2, İz Peşinde 3, İz Peşinde 4 var. Belki de İz Peşinde 5 de vardır. Olabilir değil mi? Neden olmasın? Belki de hatta yakında çıkacak olabilir. Ay kapatıyor. Yanlışlıkla kapattım. Tamam. Burada korkmak yok. At. Burada çobanın oyunu. At. Burada yangın bilmecesi. Ya şu resme bakar mısınız? Ya küçücük çocuksunuz. Küçücük çocuksunuz. Yangının başında neden duruyorsunuz? Allah için yanacaksınız ya. Tamam. Başka ne var? Şimşeklerin sırrı.
Ay. Abi ya. Aman. Göstermeyin, saklayın.
Yani,
Olmaz.
Ben salata yedim geldiğimden beri.
Şimşek isim olarak mı acaba yoksa
Yapalım. Nerede göbek?
değirmenin gizemi? Ya bir değirmenin nasıl bir gizemi olabilir? Bir değirmen var. Ya, düşünün şimdi. Bir değirmen var. Ve o değirmen gizemli yani. Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Ve. Dur. Değirmenin gizemi. Şimşeklerin sırrı, tamam, bu olabilir. Bu güzel, mantıklı bir şey. Yangın bilmecesi. Ay, yangın bilmecesi, yangın değil. Ya, yani sen düşünün. Elinizde bir tane çakmak var. Çakmakla bir yeri yakıyorsunuz. Sonra ateş size bir bilmece soruyor. Mantıklı mı sizce? Bence hiç mantıklı bir şey değil yani. Bunları daha fazla görmek istemiyorum. Maalesef. Yani hiç böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Bu Levent var ya, bu Levent. Ya yangının yanında neden durur bir insan? Normalde bir insan yangını görünce kaçar. Bak şöyle kaçar. Abo ya, yangın var. <laughs> Tamam, bu parodi gibi bir şey oldu, tamam. Şöyle olur. Ay yangın çıkmış ya. 112'yi, ay pardon, itfaiyeyi arayayım bari. Gelsinler. Onlar gelirken de ben buradan gideyim zaten, başıma bir şey gelmeden der. İtfaiyeyi arar. Çağırır artık neredeyse mesela. Ben Küçük Hakanlar'da oturuyorum falan. Böyle bir şeyler yapar. Sonra da gider. Yani itfaiye de zaten halleder işi.
Değil mi? Levent'in canı acıdı. Ben bir pansuman yapacağım. Pansuman yapmayı bilen var mı? <clears throat> Tamam. Düzeldi. Nabzına bakıyorum. Bakın. Şuradaki çocuk var ya, elini uzattı bakın bana. Nabzına bakıyorum şimdi. Bu Levent galiba. Tamam, iyileşti. Çok şükür iyileştirdik. Sırf bu videoyu çekmek için ne yaptım biliyor musunuz? Tabletin kılıfını çıkarttım. Normalde hiç çıkartmam. Ya, kesinlikle kılıfımı çıkartmam. Buna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ve nasıl şu anda kamera düz duruyor, yani tablet nasıl düz duruyor merak ediyorsunuz büyük bir ihtimalle. Bunu göstermemeliyim. Bunu göstermemeliyim ama şu kalemi tablete koymam lazım hemen. Yapıştırayım. Heh, tamam, peki. O zaman görüşürüz.